Friends ya da How I Met Your Mother hiç ben başlamadım. Böyle spor yapmak istiyorum. Bu konuda biraz tembelim. Yapmak istemediğim zaman yapıyorum. Yapmak istediğim zaman yapmıyorum. Garip bir şeyler var. Sporla aramda garip bir ilişki var. Yapmayı düşünüyorum. Ya bir tane çok istediğim bir şey var da.
Çok şey yapmak istiyorum. Bugüne o kadar çok şey sığdırmak istiyorum ki gerçekten.
Şimdi sınav falan dönemi ben başlarsam bırakamam falan. Ondan korkumdan izleyemiyorum.
Ben eğer uyursam bir kere kalkmakta çok zorlanırım. Bunu biliyorum. Bunun için uyumayacağım. İşte böyle yapacağım. İlerleyin, bakın, görün. Bunu yapacağım. Buna göre keşke böyle şu an konuşsanız da böyle bir karar verebilseniz.
Şimdi bakalım yemekte neler var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte sabahlayacağız. Ramazan vakti geldi. Çok mutluyum geldiği için. Bunu biraz uzağa koysam nasıl olur? Şöyle. Ramazan vakti ve biz de birlikte sabahlayacağız. Ben ders çalışacağım. Bugün böyle yapmak istediğim şeyler var. Mesela ben böyle Ramazan zamanlarında şeyi çok seviyorum. Film izlemeyi. Ama böyle hiç yani izlemediğim bir film izlemek istiyorum. Yani bir tane mesela Tepkikolik ben izlemeyi çok seviyorum. Oradan bir şeyler izlerim. Sonra işte canım ya Friends ya da How I Met Your Mother hiç ben başlamadım. How I Met Your Mother'ı ya birileri izlerken böyle ablam falan ya da böyle bir arkadaşım falan izlerken görmüştüm. Hani öyle bir gözüm dalıp izlemişimdir. Ama hani aşırı derecede tek başıma daha doğrusu ben başlamadım. O şekilde ben ondan dolayı izlemek istiyorum böyle hem İngilizce böyle günlük konuşmalar falan çok etkisi olur diye düşünüyorum. Bu şekilde böyle bir şey düşündüm. Onun haricinde böyle spor yapmak istiyorum. Bu konuda biraz tembelim. Yani yapmak istemediğim zaman yapıyorum. Yapmak istediğim zaman yapmıyorum. Garip bir şeyler var. Sporla aramda garip bir ilişki var. Böyle en motivemin olmadığı zaman yapıyorum. Motive olduğum zaman yapamıyorum. Çok garip ve bunu aşacağımı düşünüyorum. Bugün deneyeceğim. Bakalım inşallah olur. Yani motivesi olup da spor yapamayan durumundayım şu an. Böyle hobi tarzında böyle ufak tefek şeyler yapmayı düşünüyorum. Ya bir tane de çok istediğim bir şey var da. İstediğim şey de şu bu arada. Ya İstanbullu Gelin çok seviyorum. Çok seviyorum gerçekten. Geçen sene de izlemiştim ben onu. Ya başlamak istiyorum ama hem de böyle o zaman da işte iftar sofraları falan vardı. O film izlerken çok hoşuma gidiyordu benim. Bilmiyorum, o sıcak aile şeyini çok alıyordum orada işte. Sonunda da çok üzülmüştüm ben. Çok ağlamıştım. Neyse anlatmayacağım. Ya ondan onu izlemek istiyorum açıkçası.
Ama bilmiyorum. Şimdi sınav falan dönemi ben başlarsam bırakamam falan, ondan korkumdan izleyemiyorum. O şekilde onu bırakacağım. İzlememeye çalışacağım. Yani neyse artık. Biz de artık How I Met Your Mother'la ya da Friends'e devam edeceğiz gibi gözüküyor yola. Bir tane Tepkikolik izleriz. Öyle öyle geçer. Böyle güzelce bir gün diliyorum. Bugün size bir günümü paylaşacağım. Umarım videoyu da beğenirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Öyle bakalım. Bu arada bu benim ilk videom olacak böyle konuşmalı. Umarım beğenirsiniz. O zaman geçelim. Şu an böyle bu arada düşündükçe heyecanlanıyorum ya. Sahura falan kalkacağız. Yani bilmiyorum, o çok güzel oluyor. Aa, Hayal Annem falan izleriz. Aynen ben izlerim. Size de böyle zaten birkaç kesit koyarım. Onları izleriz, böyle öğütler falan var ya, güzel oluyor. Öyle yani bakalım. Hayırlısıyla gelsin bu güzel Ramazan. İnşallah herkesin duaları da kabul olur. En içten dileklerimle diliyorum. O zaman ders çalışmamıza geçelim. Ben ders çalışmaya başlayacağım. Şimdi birinci pomodoromuz bitti. Aşırı uykum var. Ama zaten ben eğer uyursam bir kere kalkmakta çok zorlanırım. Bunu biliyorum.
Bunun için uyumayacağım. Yani annemler falan uyandıracak zaten, söylemiştim ama yok. Yine de uykucuyum ben. Uyumayayım. Hiç uyumayayım. Sesim kısıldı ya galiba. Anlamadım. <clears throat> Konuşmayalı uzun zaman sesim şey oldu herhalde. Birçok şey yapmak istiyorum. Bugün o kadar çok şey sığdırmak istiyorum ki gerçekten. Ama hepsini de sığdırmayayım. Mesela yarına da bir şeyler kalsın. Ya şöyle aslında yapmak istediğim, izlemek istediğim birçok şey var. Birçok. Uzun zamandır bir şey izlemediğim için film falan. Bugün böyle hepsini izleyesim var. Bugün de böyle işte sahur vaktinde. Mesela ne izlemek istiyorum biliyor musun? Bir tane çok sevdiğim böyle belgesel tadında ama belgesel değil. Bir tane kişinin videosu var. Böyle şey. Şimdi gezdiğin, gördüğün yerleri aktarırsın ya öyle. Başka ne var izleyeceğim? Tepki videosu var. Diğeri neydi ya? Ha, Murat Soner'in videosu vardı. Evet. 3 tane. Diğer adamın adı neydi benim ilk söylediğim? Adamın adı Mert Öztürk galiba. Evet. 3 tane şey izleyeceğim şu an. Böyle aklımda. Bir de ama böyle şey de izlemek istiyorum. Bir şey izlemek istedim. Pera Palas'ta. O da Netflix'te bayağı popülerdi bir ara. Bilmiyorum şu an ne durumda. Hiç bilmiyorum. Sadece birinci sezonunu izlemiştim. O şekilde. Bunları bir izleyesim geldi. Başka ne var? Ben bunları yazdım bu arada. Aklıma geldikçe yazdım hepsini. Ne yazmışım bakayım. Şimdi birlikte okuyalım. Ama durun. Şurada. Yazdıklarımı okuyorum. Ben de böyle şeyi çok sevmiyorum. Bir şey böyle aslında yapacağım yapacağım diyorum ya. Hani yapayım. Direkt öyle göstereyim şeyindeyim. Öyle daha çok seviyorum hani. Daha teşvik oluyorum en azından yapmaya. Ama olsun, size söyleyeyim. Siz yabancı değilsiniz. Umarım yaparım bu arada bunların hepsini. Neyse, yapmasam yerine kalır. Söz vermiyorum. Şimdi ilk dedim ki tütsü yakacağım dedim. Böyle romantize etmekle ilgili aslında gece ders çalışırken falan. Bilmiyorum, o anlık içimden geldi öyle çok. Meditasyon falan da olabilir dedim. Sonra meditasyonu sildim nedense. Sonra bilmiyorum, şu an nötrüm. Ne yaparız bilmiyorum. Sonra dedim ki spor yapalım. Yani bakacağız. Bakacağız. Sonra dedim ki ne yazmışım buraya? Kitap okuyalım demişim. Yani kitap okuyacağım demişim. Nerede kitabım? Ha, orada. Yani kitap da okuruz.
Aslında tütsü yaksam böyle, tamam mı? Ortamı da sarı ışığa çevirsem. Bir şey. Bunu yapacağız. İlerleyin. Bakın görün. Bunu yapacağım. Düşüneyim. Ya mesela bunu yaparım ama belki kitap kısmını filme çevirebiliriz. Böyle yaparım. Ama o sarı ışık fikri okeyim. Ondan sonra ne demişim? He, bir de demişim ki Kiraz Mevsimi'ni izlesek. Yani Kiraz Mevsimi ya da Pera Palas'ta arasında kalmışım yalnız. Yani bilmiyorum. İkisi de böyle apayrı. Bu arada saydıklarımın hepsi birbirinden apayrı şeyler değil mi? Bence de öyle. Ben bunu unutmayayım diye iyi ki burayı söyledim. Mallan bilmiyorum hiç. Kiraz Mevsimi. Bilmiyorum. Tamamen moduma göre. Keşke böyle şu an konuşsanız da böyle bir karar verebilseniz. Neyse. Daha Ramazan uzun. Hepsini yaparız. Zaten çok bir şey yazmamışım aslında bakıldığında. Yani yapılabilir şeyler. İstesem bugün de yapabilirim ama her şeyi bir güne sığdırmayalım. Yarını da var. Öyle yapalım. Bu seriyi beğenirseniz bu arada ikincisini de çekerim. Birlikte güzelce vakit geçirmiş oluruz. O şekilde. Bu böyle Ramazan günlükleri tadında oldu böyle. Daha yeni başlıyoruz ama. Böyle söyledim de daha yeni başlıyoruz. O zaman çok konuşmayayım ben artık. Neler yaptığımızı biraz da icraata bakalım değil mi? Evet. O zaman günün ilerleyen vakitlerine görüşürüz. Ben şimdi biraz daha gideyim. Bir iki saat daha çalışıp geleyim. Şimdi bakalım yemekte neler var. Pilav kalmamış. Bir tane güzel sahur vakti böyle güzel video aradım ama bulamadım. Yani daha çok bakmam gerekiyor galiba.
Şu an niye durdu tam kaydolur? Davul çaldı.
Niye çalıp durdu adam? Demek ki doğru yoldayız. Doğru saatteyiz yani. İyi tamam. Demek ki kalkılıyor bu saatte. Yani 2 saat kalmış çünkü. 4, 6. Annem yemek var diye herhalde. Kalkmadım. Neyse biz doğru yoldayız, demek ki doğru saatteyiz. Devam edelim. Çünkü uzun zamandır tutmadığım için de şimdi biraz acemiyim. Ondan heyecanlıyım da. Bakalım. İnşallah güzelce hepimiz geçiririz bu oruç tuttuğumuz günü. İlk günümüz ya bir de. Bünye alışık olmayabiliyor. Ay çok merak ediyorum. İlk gün 30. günde mesela arasında ne fark olacak acaba hani tutarken. Hani bünye alışıyor falan ya. Böyle yani. Tıka basan doydum. Hatta zaten genel olarak çok tokum. Zorla yemeye çalışıyorum ama yesim çok. Bence meyve yiyeyim ben. Çok seviyorum meyveyi. Bir de ne yaparız? Meyve yapayım şimdi ben. Bir meyve tabağı hazırlayayım. Portakal çok severim. Meyve tabağımı hazırlayayım. Başka ne yapalım? Başka bir şey gerek yok. Su içeceğim. Bol bol su içeceğim. Şu an bile çok susadım. Onun haricinde ay bir de önceden hiç su içemezdim. Yani aşırı su içmeyi alışık değildim. Şimdi su içmeden yapamıyorum. İnşallah yapabilirim. Bakalım. Gözleme yemek istiyordum. Ama ben mi yapsam annem yapacak normalde. Ama hiç yesim de yok yemek ya. Yarın çok mu acıkırım ya? Şey der miyim ben acaba? O son gözlemeyi yemem iyi oldu der miyim acaba? Yesem mi yemesem mi? Çok tok.
Yapacağım. Çünkü hiçbir şey yemedim. Yani kendimi biraz zorlamam lazım. Yiyemezsem sonra yerim. Şu an neyle karşılaştım biliyor musunuz? Size de söylemem lazım. Dur şuraya söyleyeceğim. Az önce ben dedim ki hani gözleme yesem yemesem mi, çok tokum. Yemeği de yiyemedim. Dedim ki hani ama yarın gerçekten hani şey diyebilirim. İşte yani 24 saat aç kalacağım sonuç olarak. Yani kaç saat boyunca sonuç olarak aç kalacağım. Hani acıkabilirim diye dedim. Neyse dedim, gözleme yapayım, biraz yemeye çalışacağım. Hani zorlayacağım yani biraz yiyeyim. Her neyse. Normal şartlarda o gözleme hep hani benim sarmam gerekirdi ve ben gözleme çok ince olduğu için hep böyle şey yaparım hani yanlışlıkla hep yırtılır falan. İlk defa gözleme kare biçiminde yani yapmadan olmuş. Yani yüksek ihtimal annem aldığı yerden öyle mi aldı bilmiyorum. Ama ilk defa annem böyle almış. Acaba Ramazan ama sanmıyorum, Ramazan'dan dolayı mı denk mi geldi hiç bilmiyorum. Ama çok hoşuma gitti şu an bu durum. Hani <laughs> sanki yemem gerekiyor artık. Yemesem de yiyeceğim. <laughs> Yani hoşuma gitti. Yani bir de hani üşeniyordum ne yalan söyleyeyim yapmaya. Hazır buldum. Hepsi olmuş bakın. Bakın bakın. Annemler içer diye çay da yaptım. Ben onlara yaptım. Kendime de yaptım da annemler çay seviyor diye onlara çay yaptım. Ben de şöyle bir bardak içip yatarım zaten direkt. Çay da olsun hemen. Sonra hemen uyuyacağım. Yarın da bol bol ders çalışacağız zaten. Siz görürsünüz. Hepinize tekrardan merhaba. Bayağıdır video çekmedim. Bayağıdır dediğim bu arada şu an saat 4. Her neyse. Şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen derse başlıyorum. 7'de işte ezan okunacak. Onun için 7'ye kadar ders çalışacağım. Böyle aralıksız çalışacağım. Belki 5 dakika mola koyabilirim. O da masanın başından kalkmayı çok düşünmüyorum. Masanın başında olmayı düşünüyorum. Güzel iftar vakti gelecek en sonunda. Öyle. Zaten akşam alışveriş yapacağız. Markete gideceğim. Bir şeyler alacağım. Sonra geleceğiz. İftarımızı hazırlayacağız. Günün menüsünde neler var? Hemen onları da söyleyelim. Bugün börek istiyorum. Börek yemek istiyorum. Çorba, annem çorba yapacaktı. Şu an hatırlarım size söylerken. Mercimek yemeği var. Makarna yapacağız. Börek de patates, böreği de patatesli istiyorum aslında. Ama ona bakacağım. Başka ne var? Cacık istedim. Onu yapmak istiyorum. Başka? Kek alacaktım. Aynen. Onu marketten alacağım. İftar vaktinde tekrar açarım. Bu şekilde. O zaman ders çalışmaya geçelim.
Selam, bakımımı yaptım. Şimdi spora geçeceğim direkt. Onu halletmemiz gerekiyor. Bayağıdır böyle hani yapacağım yapacağım deyip yapmıyordum. Hatta size dün de söylüyordum zaten. Şimdi onu halledeceğim. Spor işimi yapacağım. Sporumu yapacağım. Çok erteliyordum yani gerçekten. Onu bir yapayım hani artık. O şekilde şimdi spora geçeceğim. Sonra da videomuzu kapatmayı düşünüyorum. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız çekebilirim. Bana söyleyebilirsiniz. Aşağıya yazabilirsiniz yorumlara. Devamlarını da atarım. İstiyorsanız ikinci günümüzde vloglayabilirim. Bu şekilde sizinle çok güzel bir gün geçirdim. Şimdi o zaman sporumuzu halledelim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Bu arada sporumu yapmama sebep olan şey de karnım ağrıyor. Karnıma çok kramp giriyor. Bunun sebebi de bence biraz hani hızlı mı yedim bilmiyorum. Aslında ben hızlı da yemek yemem. Yavaş da yedim. Ama bilmiyorum. Karnımda ağrı var. Hani yemek yemeyip birden yemek ağır geliyor. Şimdi ne öğrendim? Bir dahakine o kadar hani çok menü yememeliyim. Hani biraz da aslında ben her birinden böyle azar azar koydum. Ama sanırsam yağlı şeyler çok mu vardı bilmiyorum. Börek vardı, patates kızartması falan var. Belki olabilir hani. Öyle yani. O şekilde daha dikkat edeceğim. En azından bugünden çok güzel bir şey öğrenmiş oldum. O şekilde hemen sporumuza geçelim.
Hepinize merhaba. Tekrardan ben geldim. İşlerimi hallettim. Elimden geldiği kadar bir günümü sizlere paylaşmaya çalıştım. Bazen kamerayı açmayı unuttum. Böyle şeyler de yaşandı. Böyle bir günüm geçti işte. Gayet güzel bir gündü benim için. Sağlıklı, verimli bir gündü. Kanalımda ilk defa böyle bir video yapıyorum. Böyle vlog tarzında. Bir de benim bugün evde olduğum bir günüm hani. Normalde hafta içi full dershanede oluyorum. Dershanede nasıl geçer bilmiyorum hani bu sahur vakitleri falan. Şimdi böyle gececiyim birazcık, hani gece ders çalış da gündüz uyu falan modundayım. Bakalım o zaman nasıl geçer, ne yaparım? Belki onu da videoya alırım. Bu video işi hoşunuza gitti mi bilmiyorum. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. O şekilde bu tarz videoların devamının gelip gelmeyeceğini de haritasını çizmiş oluruz. Oradan devam ederiz. O şekilde. İlk defa böyle konuşmalı bir video yaptım. Bu videoda aslında benim için çok güzel oldu. Kendimi de yansıtabildim size hani. Çünkü kanalımda sadece Study With Me içeriklerini üretmek istemiyorum. Şimdi kendime böyle çok sevdiğim yoğurtlu bir kür yaptım. Bu da böyle detoks gibi bir şey. Onu yiyeceğim.
O şekilde meyvelerimi yiyeceğim. Bugün çok güzel, verimli bir gün geçti. Aslında sizin sayenizde de. Çünkü bazen bir şeyler yapmayı çok isteriz. Hatta birçok şey yapmayı çok istiyoruz. Hatta ben mesela dün böyle videonun o kısımlarını koyarsam böyle bir sürü size şey söylüyordum. İşte şunu yaparız, bunu yaparız falan diye. Mesela dün yapacaktım. Bugüne kısmet oldu. Küçük bir anı bırakmak istedim buraya. Artık videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Videoların devamı da gelecek. Umarım da videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize de çok çok iyi bakmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.